Merhaba arkadaşlar, ben Gold GamingTR'den Nekromanya. Evet, şu anda size muhteşem bir şey söyleyeceğim. Evet. Bayağı uzunca bir aradan sonra geri döndüm. Peki niye geri döndüm? Aslında daha doğrusu niye ara verdik? Ara vermemizin birinci sebebi, <laughs> birincisi arkadaşım olan, yani <laughs> kanalın diğer kurucusu Mehmetcan muhteşem bir şekilde mahvoldu. Bilgisayarın ekranını çatladı ve çatlatmayı başardı daha doğrusu. Hop, yapma bana bunu. Ekranını çatlatmayı başardı. Ve ekranı çatlatmayı başardı diye yok ötekisi. Evet. İşte ekranın şeyini çatlattı diye maaleseften bayağı bir sorun oluşturdu benim için. Şunu şöyle koyayım. Yani klasik olarak vay be, güzel silahmış. Aha, bendekisi olan silah. Maalesef bendekisi daha hayırlı. Aa, yumruk. Aa. Neyse tamam. Oğlum nereden çıkacağız ya? Çıkış çıkış çıkış. Ha, tamam, güzel. Ah. Evet. <clears throat> Onun ekranı çatladığından dolayı zaten o ara verdi. Yani de zaten pek tınlamadı artık. Çünkü pek cidden abone fazla gelmiyor, şey fazla gelmiyor. O yüzden sorun oldu duruyordu. Yani ne bileyim. Cidden de harbi harbi sorununu oluşturuyordu yani ama.
That's all sorted.
Küçük araba. Ciddiyim, ben bu oyunu seviyorum. <clears throat> Evet, benim size söylemek istediğim bir şey var. Ben artık ara vermekten sıkıldım. Onun yerine daha hayırlı bir şey yapayım dedim.
Go buy a new one.
Yani ara vermek yerine ne yapayım, daha farklı bir şekilde davranayım. Yani ne bileyim hani ara vermek yerine sade olarak bir video çekeyim. En azından sadece video yükleyeyim. Yani bazı pek bir şey yapmamaya çalışayım. Öyle etkinlik falan filan yapmayayım. Çünkü cidden de abone sayımız çok az. Yani bir koca bir yıl oldu ama abone sayımız hala az ve bu kötü oldu ya. Cidden abone sayımız az olduğundan dolayı pek tınlamıyorum yani ben ya. Neyse. Gelelim bu sözün kısasına. <clears throat> Size söylemek istediğim şey şu. Eğer şu anda araba güzelmiş lan. Söylemek istediğim size şu. Eğer videoyu beğendiyseniz, yani en azından abone sayısı artarsa Metro Last Light veyahut da Serious Sam 3'ten 3 oyundan bir tanesi. Seni oynayacağım. Oynayacağım. Yani oynamayı düşüneceğim en azından. Biraz da olsa.
<laughs> Evet. İşte bu yani. Ya Metro Last Light ya da Serious Sam 3'ten bir tanesini seçin. O yüzden ona göre küçük minik bir oy vereceğim. Yani oylama yapacağım. Onun için arkadaşlar kendinize iyi bakın. Artık ne diyebilirim?
Don't forget to call your insurance.
Çok cidden de üzgünüm. Ben buna bilmek istemiştim. Yani iyi bakın kendinize, ne diyebilirim ki? Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Cidden de artık abone olmayı unutmayınız değil, abone olunuz. Yoksa <clears throat> cidden de bıktırıyor çünkü biz 76 tane video çektik ve %10 abone biraz kötü oldu ya.
Never fight your betters.
Yani cidden de kötü oldu. Ben ne bileyim hani birazcık daha fazla bekliyordum. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşürüz.